Rusya-Ukrayna savaşında yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Rusya Savunma Bakanlığı Sözcüsü İgor Konaşenkov, savaşın seyrine ilişkin kamuoyuna açıklamalarda bulundu. Donetsk bölgesine taarruz edebilmesi adına stratejik anlamda önemli adımların atıldığına dikkat çeken Konaşenkov, 12 Ocak akşamı Donetsk istikametinde başarılı taarruz operasyonlarının devamı için önemli olan Soledar şehrinin kurtarılması tamamlandı dedi. Uzun zamandır Soledar şehrinin kuşatmasının devam ettiğini vurgulayan Rus sözcü, son 3 gün içerisinde bölgeye yönelik operasyonlara ağırlık verildiğine dikkat çekerek, Rus askeri birlikleri tarafından uygulanan faaliyetler kompleksi, saldırı müfrezelerinin Soledar'ı kurtarması için başarılı operasyonları sağladı. Yalnızca son 3 gün içinde Soledar şehri yakınlarında 700'den fazla Ukraynalı asker ve Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ne ait 300'den fazla silah etkisiz hale getirildi açıklamasında bulundu. Rus Hava Kuvvetleri'nin etkili saldırılarının şehrin kontrol altına alınmasında büyük bir etken olduğuna dikkat çeken Konaşenkov, Ukrayna'ya ait 3 savaş uçağı ve bir helikopterin düşürüldüğünü belirtti. Geçtiğimiz günlerde yüzlerce Rus askerinin ölümüne sebep olan ABD yapımı HIMARS füze sistemi başta olmak üzere Olha ve Uragan isimli füzelerin de havadan imha edildiğini vurgulayan Konaşenkov, gerçekleştirilen operasyonun başarısına dikkat çekti. Ukrayna ordusunun yoğunlukla konuşlandığı Kramatorsk, Slavyansk ve Seversk bölgelerinin en kritik ulaşım ağının geçtiği Soledar kentinin stratejik önemine dikkat çeken Konaşenkov, bölgede Rus güçlerinin hakimiyet kurmasıyla birlikte Ukrayna ordusunun lojistik gücünde ciddi bir zayıflama yaşanacağını belirtti. Soledar kentinin alınmasının ardından açıklama yapan Rus uzmanlar, bu gelişmenin savaşın seyrini değiştireceğine dikkat çekerek Ukrayna'nın en kritik bölgelerinden birini kaybettiğini belirttiler. Rus ordusunun ilerleyen süreçte Bahmut, Kramatorsk, Slavyansk ve Seversk şehirlerini kontrol altına almasının olağan bir durum haline geldiğini belirten uzmanlar, Moskova'nın artık daha agresif bir politika güdeceğini iddia ettiler.
Dünyadan daha fazla haber almak için kanala abone ol.